Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizin için konsantre meyve suyu yapacağım. Ben bu meyve suyum için şeftali ve nektarin kullandım. Siz istediğiniz meyvelerle yapabilirsiniz. Yöntem aynı olacak arkadaşlar. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle 3 kilogram şeftali ve 3 kilogram nektarin var elimde. Bunların hepsini güzelce yıkamakla başlıyorum. Meyvelerimin tamamını lavabomun içerisine aldım. Akan suyun altında dikkatlice iyice ovalayarak her tarafını yıkıyorum arkadaşlar. İyi yıkamamız çok önemli çünkü kabuklarını soymayacağım bu meyvelerin. Kabuklarıyla birlikte kaynatacağım arkadaşlar. Bu yüzden dikkatlice çok acele etmeden yıkayıp temizliyoruz. Bütün meyvelerimi yıkadım ve hazırladım arkadaşlar. Ortadan ikiye bölüyorum ve çekirdeklerini çıkarmakla başlıyorum. Bu arada benim meyvelerim çok yumuşak değildi ama yumuşak meyveler de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli olduğu için meyve suyunuzun şeker oranını arttıracaktır. Yumuşamış meyvelerden de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta içerisine kayısı, erik, farklı meyveler de ekleyebilirsiniz. Sadece şeftali ve nektarinle yapmak zorunda değilsiniz. Tamamen damak tadınıza kalmış meyve seçimi arkadaşlar. İrili ufaklı meyvelerimi doğruyorum. Boyut çok önemli değil ama yaklaşık aynı boyutlarda olmasına dikkat edelim ki aynı oranda hızlı bir şekilde pişer. Tamamını doğradım ve üzerine bir su bardağı su ekliyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Kapağı kapalı vaziyette kısık ateşte kaynatmaya başlıyorum. 20. dakikada bu şekildeydi arkadaşlar. Yavaş yavaş helmelenmeye başladı. Meyveler suyunu yavaş yavaş bırakıyor arkadaşlar. Yüksek ısıda açmayalım ki bir anda dibine sarmasın. Başlangıçta kontrollü bir ısıda pişirmekte fayda var. Kapağını kapatıyorum ve düşük ısıda pişirmeye devam ediyorum. Şöyle 20. dakikadan sonra tekrar bir açtım arkadaşlar. Görüyorsunuz üstten köpürmeler mevcut. Meyvelerimin de rengi daha yumuşadı ve o ilk parlaklığını kaybettiler. Şöyle iyice bir karıştırıyorum dipten üste doğru. Meyve kabukları da suyunu o kadar güzel vermiş ki gerçekten şöyle pembemsi bir su var. Onu da göstermek isterim size. Bu aşamadan sonra ocağımızın altını açabiliriz. Yeterince suyunu saldığı için meyvelerimizi yumuşatma kısmına geçiyoruz artık. Meyvelerimiz güzelce yumuşadılar. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra blenderla bütün meyvelerimi iyice ezeceğim arkadaşlar. Blenderınız yoksa süzgeçten de geçirip böyle elinizle veya bir kepçe yardımıyla kaşığın tersiyle ezip püre haline getirebilirsiniz. Ben içerisine 3 su bardağı toz şeker kullandım. Çok fazla meyve sularında yoğun şeker tadını sevmediğim için bu kadar kullandım. Ama siz şekerli seviyorum derseniz içerisine 2 su bardağı daha ilave edebilirsiniz. Toplamda 5 su bardağı ideal olacaktır. Şeker ilavesinden sonra tenceremi tekrardan ocağa aldım. Bu kez tekrardan kısık ateşe düşürüyoruz. Çünkü blenderdan geçirdiğimiz için tekrardan dibine sarma ihtimali yüksek. 20 dakika kadar daha pişirdim ve kıvamını yoğunlaştırdım arkadaşlar. Meyve suyu için bu yoğunluk yeterli ama marmelat yapmak isterseniz bir süre daha dikkatli bir şekilde ara ara karıştırarak pişirebilirsiniz. Artık kavanozlarıma yerleştiriyorum. Kavanozlarımı da önden yıkamıştım ve kaynar suda sterilize ettim. Kuruttuktan sonra içerisine meyve suyumu dolduruyorum. Eğer konserve yapacaksanız arkadaşlar mutlaka kavanozlarınızı ve kapaklarınızı kaynar suda bekletin. Bu çok önemli hijyen açısından. İçerisinde bakteri, mikrop oluşturmasın ki konservelerinizi bozmasın. Bu bütün konserve çeşitleri için geçerli. Meyve suyu yapacaksanız da menemen, kışlık domates vesaire de yapacaksanız kesinlikle kapak ve şişelerimizi iyice kaynar suda bekletmek lazım. Kapağını kapattım. Etrafına dökülen saçılan varsa diye nemli bir bezle siliyorum ve kenara alıyorum ters çevirip. Tekrar diğer kavanozlarımı da aynı şekilde meyve sularımı dolduruyorum. Allah nasip ederse kışın bunları açıp 1'e 1,5 oranında sulandıracağım ve meyve suyu olarak tüketeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yapınca hem koruyucu katkı maddesi vesaire kullanılmamış hem de ev yapımı tazecik yazın mevsiminde alınmış meyvelerden meyve suları içebiliyoruz arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Çok uzun zaman almıyor. Böyle göz yorucu bir şey değil. Menemen türü şeyler biraz daha yorucu olabiliyor ama meyve suları gayet kolay. Şöyle 5 kavanoz çıktı. Bir tane de yarım kavanoz çıktı. Ben onun kapağını kapatmadım ki sulandırılmış halinde size gösterebileyim diye. Şöyle kavanozumun içerisine suyumu da ilave ediyorum ve sürahime boşaltacağım arkadaşlar. 1'e 1,5 oranında kattığım su benim için yeterli oldu. Siz de bu oranı tamamen göz kararı bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Önce biraz ekleyip daha sonra karıştırdıktan sonra tekrar ilave edebilirsiniz. Ben ortalama bir kıvam yakalayabilmek için bu şekilde oranladım. Dediğim gibi damak tadınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Bu arada Sulandırdıktan sonra da şeker oranı sizin için düşük gelirse azıcık sıcak suda şeker eritip koyabilirsiniz ya da bal katıp lezzetlendirebilirsiniz. Şöyle bir de servis açıyorum. Tekrardan bir bardakla da sunumunu göstereceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenirseniz çok memnun olurum. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sevdiklerinizle afiyetle yapıp tüketmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.